Şimdi ben bir yerden başlayayım. Sonra <laughs> Allah nereye kadar götürürse. Şimdi birincisi, doları on yedi liraya kim getirdi? Ona bir bakacağız. Bunu bu millet mi getirdi yoksa bizi yönetenler mi? O alttan geçiyor şimdi.
on yedi on üç.
Enflasyonu resmi rakamlarda enak menak anlamam ben. yüzde yetmişleri kim aşırdı? Sebebi ortadan kaldırmadıkça Türkiye Cumhuriyeti topraklarında hiç kimse sonucu değiştiremez. Bazen haklı çıkmak çok kötü. Ben şimdi o kötü durumu yaşıyorum. Haklı çıktığım için de çok üzgünüm. Bu kafayla gidersek maalesef daha fazla haklı çıkmaya devam edeceğim. Bu inat, inat politikasıyla. Sebep kim? Şimdi Cumhurbaşkanı çözer propagandası AK Parti'nin propagandası olabilir. Milletin değil. Onu size söyleyeyim. Böyle bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı da inanmıyor buna. Ben size söyleyeyim. Kendisi de inanmıyor. Seçime odaklı. Bütün yapılanlar ve yapılacaklar önümüzdeki seçim hedefli. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bu kafayla hiç kimse enflasyon düşüremez. Türkiye Cumhuriyeti'nde hayat pahalılığı yok, enflasyon var. Hayat pahalılığı olsaydı maaşları artırırdın. Şimdi pansumanı yap, bu enflasyon böyle devam ettikçe senin o zamlarının hiçbir anlamı olmayacak. Bunu göreceksin. Matbaa sende. Türk lirası basarsın, dolar basamazsın, bas da göreyim dolarını. Hadi. Türk lirası basarsın karşılıksız. Enflasyonu azdırırsın. Çözersen ben çözerim dersin. Bir ay yaşatırsın, bir gün yaşatırsın. O halkın bir kısmını inandırırsın. Çözüm mü olursun? Asla. Bu kafayla da olmayacaksın. Devam edeyim. Yarın bakın buraya not almışım. Balat Halk Pazarı'na git kardeşim, çöz de ki bunu çözerse Cumhurbaşkanı çözer de oradaki millete. Bakalım inanıyor mu? Çünkü niye sen daha sorunu kabul etmiyorsun? Eylül iki bin yirmi birde bir inatla başladık. Bence ben de burada Hodri Meydanı iddia ediyorum. Döviz kurdur sebep, enflasyon sonuçtur. Faiz değildir. Tam tersini söylüyorum Hodri Meydan. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Bizden daha güçsüz bir ülke değil, Amerika Birleşik Devletleri'ne bak. Enflasyon bizdeki oranlarda değil ama önemli artışlar gösteriyor. Ya bunlar yüzde elli ile hatta yetmiş beş baz artışa gidelim demişler faizde. Çözemeyiz biz bunu yoksa. Bunlar bizden akılsız. Yani bunlarda hiç ekonomiden, uzmandan kimse yok. Bunlar işi bilmiyor. Biz kayığı tersine sürüyoruz akıntıya doğru.
Amerika'daki oran elinizde mi efendim?
Amerika'daki oranların hepsi önümde. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin Mayıs ayı tüketici enflasyonu sekiz virgül altı.
Bugün yeni açıklanan oran. bin dokuz yüz seksen birden bu yana en yüksek.
En yüksek ama müdahalesine bak.
Müdahale.
Müdahaleye bak. Diyor ki ben faiz artıracağım kardeşim, başka türlü çözemem ben bunu diyor. Ve göreceksiniz diyor, devam edeceğim diyor.
Biz, biz, biz düşürüyoruz.
Evet, bu da uluslararası bir ezber hocam.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı davet ediyorum. Sıfırlasın faizi. Sıfırlayalım. Hadi bakalım görelim. Sıfırlayalım ya. Hiç gülmeye gerek yok. Bak şimdi bak onlara da cevap vereceğim. Şimdi bunu sen sabaha kadar söyle. Çözerse Cumhurbaşkanı çözer. Söyleyin, başlayın. seksen dört milyondan sana on dört milyon inanır, gerisi inanmaz. Gerisi sadece belki diyebilirsin. Dini duygularla, bağlılıkla, belki ya batarsak birlikte batarızla. Ona da cevap vereceğim. Ama umut fakirin ekmeğidir derler ya. Umut esasında güvendir, inançtır. Millet de kalmadı. Yoksul da bu kalmadı. Güvenmiyor kardeşim. La Fontaine'den masallar, ne söylersen söyle, ne anlatırsan anlat. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Çünkü karnına hitap etmiyor. Bu şimdi birincisi. Devam ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında teknik konuşmaya gerek yok ama bugün itibariyle bir rekora daha imza attık son yıllarda. Kredi risk primi oranımız C D C sekiz yüzü geçti. Niye? Niye Hülya Hanım? Allah Allah. Dış mihraklarını. Yani birileri bize savaş açtı, haberimiz mi yok? Devam ediyorum. Arkadaşlar ben bunu öneriyorum. Sayın milletvekilleri dinliyorsa istirham ediyorum, takip etsinler. Siz değil mi ki yeni spor yasası çıkararak kulüplerin borçlarından dolayı yönetim kurulu üyelerinin o zararlardan sorumlu olduklarına, olacaklarına dair bir kanuna imza attınız. Ben de diyorum ki bu ülkeyi yönetenler de bu zarardan sorumlu olsun. Bir kanuna daha imza atın. Vatandaş deli gibi çalışacak. Sana doğrudan veya dolaylı vergi ödeyecek. Bunun bedelini bu paraları hatalı harcayan, bu ülkeyi zarara sokanlar ödeyecek. Çıkarın bir kanunda. Gücünüz sadece spor kulüplerine mi yetiyor? Hadi bakalım. Bu insanlara da yetsin. Zarar ettim gittim. Yok öyle bir dünya. Öyle bir şey yok. Şimdi küçümsüyoruz. Bakın. Şey, hepsi.
Belediyelere borç bırakanlara da söylüyor.
Hepsi kardeşim. Öyle gelip seçilmek kolay. Niye seçiliyorsun? Evet. Niye kadar bu, niye evet. bu kadar çok istiyorsun? Nedir o, o koltukta seni cezbeden?
Hem de ne borç?
Ha, cezbeden nedir seni o koltukta? Bir de saplanıyorsun, bağlanıyorsun, bir de kendini bantlıyorsun oraya.
Tabii.
Seni kimse kaldıramıyor. Koltukla gömülüyorsun.
Doğru.
Yani yerini birisine, hiçbir seksen dört milyonda senden başka akıllı yok. Sadece sensin. Her şeye sen karar verirsin. Sen dersin, sen dersen öyle olur, sen dersen böyle olur. Böyle bir dünya yok. Arkadaşlar, aynı gemide miyiz? Hayır değiliz. Birileri aynı gemide, birileri aynı denizde. Fark var. Devam ediyorum. Sayın Nebati, Sayın, Sayın Nebati'ye kızmıyorum. Onun günahı değil. Ama karşımızda Maliye Bakanı. Bakın.
Bu gelir endeksli senetlere geleceğim. Arkadaşlar, istirham ediyorum sizden, gelir endeksli senet demeyin. Faize faiz deyin ya. Nasıl diyorduk ya? Faiz vereceğiz yüzde yetmişten fazla. Hadi bakalım en benden çok daha uzman, bu işi en iyi bilen ekonomistler bağlansın. Buna faiz değil diyen bir kişi var mı? Bir Allah'ın kulu çıksın da bu efendim işte G E S'de, K K M'de, K K Y'de milleti kandırıyorsun. Neyi kandırıyorsun? Neyi kandırıyorsun? Hani faizden kaçacaktık. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Şimdi sen parası olanlara yüzde yetmiş faiz ödeyeceksin. Nasıl diyorduk biz? Hani nasıl diyorduk? Hani faizi kaldıracaktık. Ne oldu? Ya utandık. Enflasyona endeksliyi çıkaracak da ya o ibareyi koymadılar ha. Gelir endeksli. Hangi gelir endeksli?
Şey, açıkladılar onu.
Hangi çalışıp da o parayı yatıran, kazanıp da o paranın karşılığında gelir endeksli oluyor?
De,
Ne oldu? Köprü mü satıyoruz biz? Ne oldu?
Devlet Hava Meydanları bir de Kıyı Emniyetine Genel Müdürlüğü'ne endekslemişler.
Kıyı emniyeti.
Ben bir sözümü bitireyim. Şimdi Sayın Nebati yirmi Aralık bir milat dedikleri iki bin yirmi bir tarihinden yedi gün sonra televizyona çıkıyor. yirmi yedi on iki iki bin yirmi bir tarihinde aynen şunu söylüyor. Tekzip edebilir. Bu enflasyon gelecek yıl geleceği yer benim içimi heyecanlandırıyor diyor. Kıpır kıpır oluyorum diyor. Ah diyor, bir imkan olsa da altı yıl altı ay uyusam altı ay sonra uyansam diyor ya. Neleri göreceğiz biz diyor ya. Al Haziran'da uyandım. Hadi uyandım. Hadi. Hadi bakalım. Buyur. Uyandık anlat millete. Ha bu millet uyuyorsa uyumaya devam edin arkadaşlar. Ben ne yapayım size? Uyuyun. Devam edin. Dünyalığınıza yatırım yapmayın, ahiretinize yatırım yapmaya devam edin. E siz ekonomiyi çözmüşsünüz artık demek.